Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize mutlu günler dileyerek bu videomuzda sizlere L G S hazırlık sürecinde matematiği sevdirecek, daha ilk soruda sıkılmadan adım adım beceri temelli soruları kolaydan zora bir geçişle sunan Nartest sekizinci Sınıf İlk Adım Matematik Soru Bankası'nı tanıtmış olacağız. Sevgili öğrenciler, matematikte başarının sırrı yapabildiğini hissetmektir. Çözemeyeceğiniz bir kaynakla işe başlamak bütün hevesinizi kırar ve çalışmaktan vazgeçmeye sebep olur. Nartest İlk Adım Matematik Soru Bankası ile matematik artık sorun olmaktan çıkmış olacak. Ürünümüz toplam iki yüz altmış dokuz sayfa. Kolay seviye testlerle başlıyor, çoklu kazanım testleriyle devam ediyor ve sonra yeni nesil beceri temelli testler ve sorular başlıyor. İlk testler kazanım kavrama testleri dedik, basit seviye. Sonra çoklu kazanımlar var. Bu çoklu kazanım testleri uygulama yapabilme yeteneği kazandırıyor sizlere ve sonrasında da zaten artık yeni nesil beceri temelli sorulara geçiş yapmış oluyorsunuz. Veri analizi, çizgi, sütun, dairesel grafikli sorular, gerçek yaşam problemleri içeriyor. Şimdi ürünümüzün içeriğine geçelim. Biraz daha detaylı görmüş olalım. Toplam iki yüz altmış dokuz sayfa dedik. Ve ilk testler kazanım kavrama testleri, çarpanlar ve katlarla ilgili mesela. Bu ilk testimizde en basit seviyeden sonra yavaş yavaş beceri temelli sorulara uygulama yapabilme yeteneği kazandırarak geçiş yapmış oluyor. Burada mesela ilk soruya bakalım. A ve B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere A eşittir iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı beş üzeri C'dir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu şekilde başladık. Kazanım testleriyle devam ediyoruz. Ve yavaş yavaş bir sonraki çoklu kazanım testiyle çoklu kazanım testleriyle artık uygulama yapabilme yeteneğine e, kazanmaya geçmiş oluyoruz. Önceden e, kazanım kavrama testleriyle konuyu biraz pekiştirdik. Şimdi o öğrendiklerimizle artık uygulama aşamasına geçiyoruz. Bu testlerde bunu görmüş oluyoruz. Sonrasında yeni nesil dediğimiz beceri temelli sorulara geçiyor. Artık bu sorular L G S sınav formatında örnek sorulara uyumlu ve daha zor seviye sorulara geçiş yapmış oluyoruz.
Sorular zaten görebildiğiniz şekilde artık daha zor seviye ama bu aşamaya nasıl geldik? Ee, kazanım kavrama testleri, çoklu kazanım testleriyle adım adım yeni nesil beceri temelli sorulara geçiş yapmış olduk. Üslü ifadelerle ilgili testlerimiz devam ediyor. Aslında burada tabii kazanım kavrama testleri dediğimiz kolay seviye sorular da aslında şekilli, görselli, yani bir nevi e, beceri temelli sorulara ısındıracak türden o nitelikte sorular ama biraz daha kolay seviye. Sonra çoklu kazanım testleri dedik. E, uygulama yapabilme yeteneği kazanıyoruz. Sonrasında yeni nesil beceri temelli sorular başlıyor. Artık öğrendiğimiz hem uygulama yeteneği ve kazanımlarla birlikte artık zor seviye soruları daha kolay çözmüş oluyoruz. Yani burada bu üründeki amaç Nartest Yayınları bunu ne için çıkarmış oldu? Ee, yani matematikte dedik başarının sırrı yapabildiğini hissetmek. Yani çözülemeyecek bir kaynakla başlanıldığı zaman bütün aşk şevk kırılmış oluyor, hevesiniz kaçıyor ve çalışmaktan vazgeçiyorsunuz. Ee, işte bunu yaşamamak için e, bu özellikle beceri temelli matematik soru bankasında, yani bu sorulara geçişte daha adım adım kolay seviyeden bu tarz sorulara geçiş yapılmış oluyor. Yani ilk adım matematik soru bankası ismi bu sebeple verilmiş oldu. Toplam iki yüz altmış dokuz sayfa dedik. Mesela ileride veri analizi var. Ee, o sorulara da bakmış olacağız. Veri analizi artık e, çizgi grafikleri, sütun, dairesel grafikler, bu tarz sorularımız başlıyor. Ve burada da yine aynı şekilde bu soruların daha kolay seviye testleri bir geride. Adım adım kolaydan zora bir geçişle matematik konularını bitirmiş oluyorsunuz.
Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler ve yeni nesil soruları bu konunun. Artık burada uygulama yapıyoruz. Mantık muhakeme gerekiyor, akıl yürütme gerektirecek türden ve gündelik yaşamdan problemlerle karşılaşıyoruz bu e, yeni nesil beceri temelli sorularda. Bu şekilde Nartest Yayınları'nın matematiğe yönelik çıkarmış olduğu ilk adım matematik soru bankası yine böyle ekstrem ürünler, e, nokta atışı, e, sıra dışı farklı ürünleri de yayın evleri bazen belli e, branşlarda bu tarz ürünler çıkarıyor. E, tanıtmış olacağız. Sonraki videomuzda yine L G S'ye yönelik ve başarınızı arttırmaya yardımcı olacak içerik olarak kaliteli yayınları, ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Bu videonun altına ürünü kullanan önceki L G S'ciler de kendi değerlendirmelerini, yorumlarını yapabilir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.